Şimdi telefon attığımızda sevgili Oğuzhan Genç var. Oğuzhan, hoş geldin yayınımıza. Beşiktaş'taki son gelişmeleri senden dinleyelim.
Hoş bulduk Uğur, iyi yayınlar. Ömer Faruk Özcan'a da selamlar. E, tabii Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor.
Selamlar.
Bugün yaşanan bir gelişmeyle e, başlamak istiyorum. Tabii Beşiktaş'ta bu senenin aslında performansı beklentilerin altında kalan e, isimlerden birisiydi Semih Kılıçsoy. E, aslında Immobile ile birlikte, yani Immobile'nin arkasında Mustafa Erhan Hekimoğlu ile birlikte forvet hattının e, alternatifi olarak e, planlanmıştı Semih, ama bu sezon formasından e, zaman zaman uzak kaldı. Bir türlü istikrarı yakalayamadı. Sol kanatta da forvette de e, beklentileri verememişti. E, Semih Kılıçsoy ile ilgili tabii e, bir transfer gelişmesi yaşandı. Hollanda'nın Utrecht kulübü e, bu sezon Hollanda Ligi'ne dördüncü sırada tamamladılar. Utrecht kulübünün Semih Kılıçsoy için bir e, kiralama teklifi oldu. Ancak e, yapılan bu teklif e, Beşiktaş'ın beklentisinin çok altında olduğu için e, reddedildi. E, Utrecht'in bu e, teklifi revize edip etmeyeceği şimdilik belirsiz, ancak e, bu teklifin e, reddedildiğini ifade edelim. E, tabii Semih Kılıçsoy cephesi e, transferle ilgili ne düşünüyor? E, Semih Kılıçsoy cephesi de e, aslında trans, e, transfer görüşmeleriyle ilgili e, yani şu anlık gitme veya e, kalma yönünde bir tavır da tabii ki sergilemiyor. Ancak Beşiktaş'ın e, menfaatine uygun olan, e, kulübün de kabul edeceği bir teklif olursa oynayabileceği bir Avrupa kulübüne gitmeye Semih sıcak bakıyor. Ancak yani transfer görüşmeleri nasıl sonuçlanacak? Beşiktaş'ta mı devam edecek yoksa e, gidecek mi? E, bu Beşiktaş'ı e, tatmin edecek e, tekliflere bağlı. Bunu ifade edelim. E, bunun yanı sıra e, gönderilecek e, isimlerle alakalı da e, çalışmalar sürüyor. Çünkü e, zaten başkan da açıkladı, Beşiktaş'ın e, kampı İstanbul etabı yirmi sekiz Haziran'da başlayacak. E, dört Temmuz'da da yurt dışı kampı başlayacak. Bu kampa kadar Beşiktaş üç transferi yetiştirmeye çalışıyor Uğur Yapıcı. Yani forvet, sol kanat ve orta alana bir savunma yönü yüksek bir oyuncuyu Beşiktaş kadroya dahil etmek istiyor. Ancak tabii dolu olan yabancı kontenjanın da aynı şekilde boşalması gerekiyor. E, Bu noktada Musrati e, Monaco satın alma opsiyonunu kullanmamıştı. E, Musrati Beşiktaş'a geri dönmeyecek. Musrati de bu noktada e, artık istekli değil. Beşiktaş defterini o da e, kapatmış görünüyor. Hem Beşiktaş hem Musrati e, kendisi için e, kulüp arayışlarını sürdürüyor. Fransa ve e, Arabistan'dan Musrati için ilginin olduğu ifade ediliyor. E, bu noktada Musrati'ye uygun bir teklifin e, bulunup yani ya e, satılması ya da satın alma opsiyonunu kiralama e, formülüyle e, bir e, transfer, yine bir Monaco'ya olduğu gibi bir satın alma opsiyonunu e, kiralama formülünün devreye sokulması bekleniyor. E, Onana yine kiralık olan bir isimdi. Genoa e, tabii cephesinden, İtalya'dan e, Onana'nın bu opsiyonunun kullanılacağına dair e, Son dönemde bilgiler gelmeye başladı ancak kulübe daha henüz bir resmi bildirim yapılmadı. Ancak bu olumsuz sonuçlansa da Beşiktaş yine o Onana'yı bir şekilde kiralayacak. Onana'nın kontratını eğer satma, satılmazsa böyle kiralama yöntemleriyle geçirmeyi düşünüyor. Beşiktaş bu iki ismi de kadroda düşünmüyor. Bunun yanı sıra tabii Ciro Immobile en çok merak edilen isimlerden birisi. Beşiktaş'ta tabii forvet hattı deyince Ciro Immobile'nin durumu da otomatik olarak merak ediliyor. Beşiktaş Ciro Immobile ayrılsın ya da ayrılmasın birinci santrforunu farklı bir isim yapacak. Yani Beşiktaş forvet hattına net bir ismi e, transfer etmek istiyor. Bu noktada en önemli bütçeyi de en önemli transfer bütçesini de e, forvet bölgesine harcamak istiyor. Ancak tabii ikinci forvet e, olması nedeniyle de Immobile'ye e, yaklaşık işte altı milyon euroluk bir e, tabii e, ücreti var Immobile'nin. Bu ücreti ödemeyi de e, istemiyor. Bu noktada Immobile ile bir görüşme yapıldı. Ücretini e, düşürmesi yönünde aslında bir görüşme gerçekleşti. Yani e, bu maaşının e, altı milyon euroluk maaşının e, üç milyon euroya düşürülmesi ve e, kalan bölümü için de aslında biraz daha performansa dayalı maç başı e, formüllü bir e, kontrata çevrilmesi yönünde bir görüşme yapıldı. Ancak Immobile'den henüz buna bir yanıt gelmedi. E, Beşiktaş yönetimi e, yani Immobile'yi artık birinci santrfor olarak düşünmediği gibi ikinci santrfor olarak da böyle maliyetli bir e, futbolcu istemiyor. Bunu Immobile'ye iletildi. Immobile'den henüz buna tabii bir yanıt gelmedi. Eğer tabii olumsuz olursa bu sefer fesih noktası da Beşiktaş'ta gündeme gelebilir. Fesih için şartlar da e, konuşulabilir. Ancak Beşiktaş e, Immobile ile de e, devam etmek istemiyor. Bunu belirtelim e, ve kampa da e, siyah beyazlar üç transferi yetiştirmeye çalışacak. Tabii e, şunu da söyleyeyim, az önce de e, kulak misafiri oldum. Evet, Osayi ile ilgili Beşiktaş'ın e, iddialar artıyor. Beşiktaş'la ilgili iddialar artıyor. Ancak hani bu noktada şu anda e, bizim aldığımız bilgiler e, yani anlaşmaya e, yakın bir durumun şu anlık olmadığı yönünde. Yani bir temas var ancak e, şu anda da tabii transfer bitti ya da yakın gibi bir durum yok. Şunu da vurgulayalım. Osayi'nin tabii istediği ücretler de bu noktada önemli ve bir yandan da Beşiktaş'ta tabii orada Svensson da var. E, Svensson'un olduğu hem de Osayi'nin olduğu bir sağ bek hattı iki yabancı kontenjanının e, bu arada dolması demek. E, bu nedenle de e, yani bu transferle ilgili de şu anda net bir şey e, söylemek zor. Onu belirtelim. Ancak ilerleyen tabii günlerde neler yaşanır, neler olabilir e, veya oyuncuya tabii farklı kulüplerinde ilgisi olur mu? Bunu ilerleyen günler e, günlerde göreceğiz Uğur Yapıcı.
Oğuzhan Genç, çok teşekkür ederiz. Katkı sağladın. İyi akşamlar diliyorum. Evet, şimdi Oğuzhan da bütün detayları paylaştı. Sayın Serdal Adalı'nın son basın toplantısında özellikle o transfer diliminde yaptığı sözler benim dikkatimi çekmişti Ömer.
Futbol iyi futbolcularla oynanıyor. <clears throat> Beşiktaş'ın forması üçüncü olur gibi bir devir yok. Rakiplerin transferlerini görüyorsunuz. Kimde ne var yazacağız. O ayarda transferler, yap- transferler yapacağız demişti. Şimdi Beşiktaş'ın gündeminde üç tane mevki var. Oğuzhan Genç aktardı.
Evet.
Forvet, sol kanat ve ön libero. Ee, sen Beşiktaş'ın bu transfer stratejisini ve politikasını nasıl yorumlarsın?
Yani öncelikle bence yeni sezona e, yeni başkan, yeni yönetim, yeni hoca bence güzel bir giriş yaptı. E, panik transfer yapmadı ve Solskjaer'le beraber iki tane genç transfer yaparak sezona sezonu tamamlamayı başardı. Belki üçüncü olsaydı hem taraftarı daha mutlu edebilirlerdi hem de direkt Avrupa'ya gitmek daha güzel olabilirdi. Ama geldiğimiz noktada ben e, Beşiktaş noktasında e, başkan yönetiminden ve hocanın yönetiminden çok umutluyum bu sezon için. Hep söyledim. Ee, özellikle bir sezonluk bakmıyorum olaya. Belki iki sezonluk yapılanmayla bir Süper Lig şampiyonluğu görebilir Beşiktaş demiştim hep. Ama bu açıklamalar yani şunun sözünü vermiş oluyor bize. Beşiktaş yönetimi yeni sezonda Galatasaray ve Fenerbahçe ile transfer konusunda yarışabilir. Ön izlemini verdiği için yeni sezonda Beşiktaş'ı da topun içine koyabileceğiz artık şampiyonlukta.
Evet.
Şimdi dediğiniz gibi umut veriyor, evet.
Umut veriyor.
Forvet'e iyi bir golcü. Ön numaraya e, Gedson Fernandes'in yanına iyi bir isim. Rafa Silva'nız var. Kaleciniz Mert Günok iyi bir performans sergiliyor zaten. Savunma hattına iyi bir isim. Ve yan taraflara belki de daha on, o dediğimiz isimlerin bir, bir tık daha düşük minimalinde isimlerle e, yeni sezona Beşiktaş iyi bir giriş yapabilir. Kötü bir kadrosu yoktu ama Galatasaray'la ve Fenerbahçe'yle yarışabilecek bir kadrosu yoktu, evet. Belki büyük maçları çok iyi oynadı. Hocaya bunları yazmak lazım çünkü farklı sistemler dört altı sıfırla oynadı. Ee, ama yeni sezonda bu transferler yapılırsa daha farklı Beşiktaş izleyebiliriz tabii ki.
Evet. Ee, tek bir cümle, Embolo sence A plus bir forvet mi?
Çok fazla talip olduğunu biliyorum. Ee, A plus bir forvet.
Peki. Efendim şimdi kısa bir aramız var.